Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, şu an serinin otuz yedinci videosundayım. Belki bu otuz yedi videonun içerisinde en sevmediğim e, video olacak bu. E, çünkü finans planı ve bütçe konu. Videonun başında böyle söylemek de etkileşimi bayağı düşürecek. Gerçi çok da bir etkileşim yok zaten de. O yüzden lütfen beğeni ve yorumda bulunmayı unutmayın. Ee, tabii her ne kadar finans planı yapmayı, bütçe hazırlamayı sevmesem de bu da yapılmak zorunda. Özellikle bir senaryo yazdığınızda Sinema Genel Müdürlüğü olabilir, T R T on iki Punto olabilir, başka işte yerli veya yabancı platformlar olabilir. Ve oralarda hep aslında senaryo dosyasında finans planı ve bütçede istenen bir şey. Yani bu sadece sinema anlamında kısa film veya uzun metraj film anlamında değil. Mesela bir yazılım projesi veya farklı farklı projeleriniz, girişimleriniz olursa hep finans planı veya bütçe yapmanız gerekecek. O yüzden kaçabileceğimiz bir konu değil. İşin biraz muhasebe kısmı, işte o rakamları tek tek yaz, alt alta topla, işte onun belli bir yüzdesini K D V oranı olarak düş falan. Yani onlarla uğraşmayı çok sevmiyorum. Yani sonuçta bu bir senaryo, bir sanatsal bir faaliyet. Bunun içerisine böyle parasal mevzuların girmesi biraz şey yapıyor beni, e, rahatsız ediyor. Ama bunu da yapmak zorundasınız, öğrenmek zorundayız. O yüzden elimden geldiğince kolay ve anlaşılabilir bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım e, anlatabilirim. Umarım faydalı olur. Bu arada tabii geçen haftaki o moodboard konusunda olduğu gibi bu finans planı, bütçe hazırlama da çok bilinen, e, çok paylaşılan konulardan değil. O yüzden umarım e, faydalı olacaktır yani bu video. E, bundan sonra ben görüntüden çıkacağım. Dış ses olarak devam edeceğim. E, bilgisayar ekranından sunumumu yapacağım yani sizlere. Böylece bu bıyıklı halime de daha fazla katlanmak zorunda olmayacaksınız. Evet, burada finans planı toplam bütçe aslında bir kısa film bütçesi. Yani normalde bu fiyatlara uzun metraj bir film çekmek günümüz şartlarında zaten mümkün değil. Uzun metraj senaryo olduğunda tabii ona göre güncellemeniz gerekiyor. Hatta artık kısa filmler bile bazen bu fiyatları, bu rakamları aşabiliyor. Şimdi burada bu bir grafik halinde. Bunun tabii bir de P D F formatında, yani Excel formatında veya yazılmış hali de var. O şekilde de sunulabilir. Bu şekilde grafik olarak da sunulabilir. Burada işte fonlar dediğimiz çeşitli yurt içinde fonlar, yani bunları köprüde buluşmalar olabiliyor veya başka kurumların yine böyle sağladığı fonlar olabiliyor. Kitlesel fonlama dediğimiz işte bu crowdfunding gibi yurt dışı veya Euro Images gibi yerlerden alınan fonlar. E, sponsor desteği, sizin bulduğunuz herhangi bir sponsorunuz varsa buraya onu yazıyorsunuz. Çizgi üstü de buraya ben çizgi üstü olarak yazdım ama bu genelde filmin sahiplerine ait olan ücretler. Mesela senarist ücreti, yönetmen ücreti gibi veya yapımcı ücreti gibi. Şimdi normalde siz bir şeyden, bir kurumdan veya bir fon veren yerden ücret isterken, bu bütçelemeyi yaparken tabii çeşitli bütçe kalemleri var. İşte ekipman bedelleri, araç kiralama, mekan kiralama vesaire gibi. E bir de siz kendiniz senarist olarak veya yönetmen olarak bir ücret talep edebiliyorsunuz. İşte ona çizgi üstü deniyor. Bunun bu şekilde söylenme sebebi tabii eskiden bütçe tablolarında bu yaratıcı ekip denilen işte yönetmen, senarist ve diğer ekipler ayrılıyordu. Bu kadro bütçenin üst kısmında yer alıyordu. Teknik ve uygulayıcı ekip ise yani bu kamera, ışık, set, kostüm veya post prodüksiyon, onlar ise çizgi altı giderler diye, yani below the line olarak gösteriliyordu. Bu kısım ise above the line cost olarak yer alıyordu. Yani kısacası çizgi üstü filmin yönetici kadrosu, çizgi altı ise teknik, uygulama ve üretim ekibi. Ama şu an çizgi üstü ve çizgi altı diye bir ayrım yok. Fakat burada işte biz senarist olarak veya yönetmen olarak yani kendimize ücret istiyormuş gibi <laughs> biraz şey olmaması açısından çizgi üstü diye belirtilebiliyor. Ama bu ücretlerin de belirtilmesi gerekiyor bu arada. Yani işte ben senaristiyim o yüzden sıfır gibi bir rakam yazmıyorsunuz. Oraya da işte makul bir rakam yazmanız gerekiyor aslında. Tabii şunu da söylemekte fayda var. Çizgi üstü çizgi altı ayrımı artık çok kalmadığı için burada bu çizgi üstünüz kaldırmanız daha mantıklı. Yani şu şekilde yapalım mesela. Burada işte Sinema Genel Müdürlüğü desteği. Bunun yerine T R T on iki Punto da olabilir. Veya başka işte bir köprüde buluşmalar gibi bir destek de olabilir. Artık hangi nereden nasıl bir destek alacaksanız burada onu belirtmek lazım. Yani bu çizgi üstü burada artık yer almaması daha mantıklı. Çünkü çizgi üstünü genelde bütçe kısmında yazıyoruz. Onu da zaten çizgi üstü olarak değil de işte yönetmen, senarist vesaire gibi o şekilde belirterek yazıyoruz artık. Dediğim gibi bu kitlesel fonlama, crowdfunding vesaire gibi yurt dışı veya yurt içi veya Fongogo gibi mesela fon veren, böyle sinema filmlerini destekleyen veya belgesel projelerini destekleyen yerler var. Onlarla ilgili de daha ayrıntılı bir video tabii ilerleyen bölümlerde yapmayı düşünüyorum. Burada tabii kritik nokta, işin püf noktası şu. Diyelim ki Sinema Genel Müdürlüğü'nden veya T R T on iki Punto'dan istiyorsunuz. Ya da köprüde buluşmalar gibi veya bir yapım laboratuvarı gibi herhangi bir yerden fon alacaksınız. Oradan filmin bütçesinin tamamını isteyemiyorsunuz. Böyle fon veren kurumlar sizden şunu bekliyor. Filmin belli bir bütçesini sen bul, diğer kısmı da ben tamamlayayım. Yani örneğin filminizin bütçesi bir milyonsa siz gidip oradan bir milyonun tamamını isteyemiyorsunuz. Diyorsunuz ki işte üç yüz bin lirasını şuradan buldum, iki yüz bin lirasını bir tane yapımcıdan karşılıyorum. İşte yüz bin lirasını bir sponsorum var, o karşılıyor. İşte yüz bin lirasını fonlardan, kitlesel fonlardan buluyorum.
Geriye kalan üç yüz binlik kısmını ise sizden talep ediyorum gibi bir şey söylemiş oluyorsunuz aslında. Bu yüzden bu şekilde bir finans planı oluşturmak ve kimlerden hangi bütçeleri karşıladığınızı belirtmek gerekiyor. Yurt dışı standartlarda da böyle bu iş. Zaten biz oradan örnek alıyoruz. Şimdi gelelim filmin ayrıntılı bütçesine. Şimdi ben bir Excel dosyası oluşturdum. Tabii bunu daha sonra isteyen olursa, yorumlarda belirtirse isteyenlere gönderebilirim. Bunun üzerinden tek tek düzenleme yaparsınız. Şimdi içini boş bıraktım ben. Tabii rakamlar sürekli değişiyor. Özellikle Türkiye şartlarında sürekli rakamlar güncellendiği için buraya herhangi bir rakam yazma çok mantıklı değil. Bunu artık siz dolduracaksınız. Başvuracağınız zaman, bu dosyaları oluşturacağınız zaman başlığa filminizin adını yazıyorsunuz. Ayrıntılı bütçe. Bu başlığı attık, açtıktan sonra şimdi çeşitli kalemler var. Bu arada bu kalemleri ben e, genel hatlarıyla yazdım. Yani bunlar artabilir, azalabilir. Örneğin sizin işte projenizde, e, bu arada şöyle bir kaymış. Ha, prodüksiyon koordinatörü bulunmayabilir. O zaman prodüksiyon koordinatörünü yazmıyorsunuz. Veya sizin projenizde ekstra olarak mesela kim var diyelim. Burada işte e, sanat yönetmeni. Sanat yönetmenine artı olarak bir de ne olsun? Sanat yönetmeni asistanı olsun. O zaman ne diyoruz? Şurayı şöyle, tabii bu Excel bilgisi gerektiriyor biraz ama Excel ile alakalı işte başka YouTube kanallarından izleyebilirsiniz Excel bilmiyorsanız eğer. Ama temel seviyede bilenler için burada göstermiş olalım. Hemen bir tane daha ekliyoruz bundan. Mesela ne ekleyelim? Sanat yönetmeni asistanı. Evet. Bunu ekledik mesela, buraya dolduruyorsunuz. Yine başka işte ne gerekiyorsa, neyiniz varsa ekstra, yani burada yazmayan, onları buraya tek tek eklemeniz gerekiyor. Bu şekilde post prodüksiyon, işte yapım sonrası aşama falan. Mesela örnek olarak mekan araştırması. Mekan araştırmasına kaç kişi gidecek? Diyelim ki üç kişi gidecek. Kaç gün böyle bir mekan araştırması olacak? Diyelim ki beş gün. Buraya işte sigorta ücretini belirtmek lazım tabii. Fiyat konusunda ne kadar fiyat işte yazılıyorsa artık, örneğin üç beş, buraya o fiyatı yazıyorsunuz. bin dedik mesela tahmin olarak. Buraya da toplamını ve euro cinsinden karşılığını yazıyorsunuz. Tabii euro kısmı biraz yurt dışı fonlar için. Yurt içi fonlarda bu çok gerekmiyor. Yani o projenin şeyine göre, türüne göre bunu düzenleyebilirsiniz. Ben burada genel hatlarıyla bir ayrıntılı bütçe vermeye çalıştım. Şimdi bunlar ekip, bu çekim öncesi. Kastediğimiz oyuncular, işte figürasyon, bunlara eğer bir ücret veriyorsanız onları yazıyorsunuz. Ücret vermiyorsanız da bunları yine belirtmek lazım. Ekipmanlarınız, kamera, lens, ses, ışık, işte set malzemeleri. Mesela post prodüksiyon, bu da çok önemli. Yani çoğu film kurguda oluşuyor aslında. Bu da buradaki masraflar. Catering, işte bu yemek Bunun dışında ulaşım, konaklama, veri ve ofis giderleri, yine burada işte genel giderler, kurye, fotokopi, mesela veri toplama, işte filmde kullanacağınız harici diskler. Mesela bu da çok önemli. Filmde kullanılan, işte filmde çekilen, o elde edilen e, görüntüleri, hem ham hallerini hem işte çekim set arkası görüntüler vesaire varsa bunları güzel bir şekilde depolamak gerekiyor. Yani bir kişiye e, bununla, özellikle uzun metraj filmlerde zaten öyle de kısa metraj filmlerde de mesela bununla alakalı bir kişiyi görevlendirmek lazım. yüzde onluk bütün bütçeyi çıkarttıktan sonra totalden yüzde onluk bir öngörülemeyen giderler kısmımız var. Bir de K D V olarak vergi kısmı var. yüzde on sekiz oluyor. E, total rakamı hesaplıyorsunuz. Onun üzerine bir de yüzde on sekiz koyup tekrar genel toplama yazıyorsunuz arkadaşlar. Şurayı şöyle açalım. Hı. Bu şekilde genel hatlarıyla. Çok temel bir bütçe bu. Bu uzun metraj filmlerin ayrıntılı bütçeleri bundan çok daha fazla, böyle iki üç sayfa olabiliyor. Çünkü orada işte sahne tasarımcısı giriyor, set dekoratörü giriyor, ne bileyim bir dans veya o tarz bir şey varsa koreograf giriyor. Örneğin filmin içerisinde at kullanılıyorsa ve bir oyunculardan bir tanesi ata binecekse bu sefer işte o atın dışında <laughs> ne gerekiyor? At konusunda eğitmen gerekiyor, o atın bakıcısı gerekiyor falan. Bunların hepsi tek tek kalem kalem yazılıyor. Mesela muhasebeci, gerçi buraya yazdık ama muhasebecinin bazen asistanı, yardımcısı olabiliyor. Sonra makyaj, makyaj ekibi, işte ne bileyim kostüm kiralama, kuaför malzemeleri, kuaför ekibi, karavan varsa karavan gibi daha birçok gider kalemi eklenebiliyor. Ben burada çok temel seviyede bir şey vermeye çalıştım. Genel hatlarıyla ama bu şekilde. Yani gözünüzde çok da büyütmeyin. Ayrıntılı bütçe sizden istendiğinde bunu hazırlıyorsunuz. Yine dediğim gibi finans planında demin göstermiştim zaten. İsteyenler olursa bunun örneklerini de yorumlarda belirtirseniz gönderebiliriz. Tabii burada e, görüntü yönetmeni, örneğin sanat yönetmeni, kameraman vesaire anlaştıysanız buraya anlaştığınız rakamları yazıyorsunuz. Peki ortada henüz bir görüntü yönetmeni, sanat yönetmeni vesaire hiçbir şey yoksa siz sadece senaryosunu yazdınız, proje dosyasını oluşturdunuz ve bunun için bir fon istiyorsanız o zaman buraya rakamları nasıl yazacaksınız? Onu da söyleyeyim, onu da öyle kafadan atmıyorsunuz. Örneğin Senarist bir diye bir e, site var. Senarist bir nokta org nokta tr. O sitede taban fiyatları belirtiyor mesela senaryo yazarlar için taban fiyatları. E, bunun gibi işte e, G E A S var. Yani burada yine e, görüntü, görsel efekt yönetmeni, canlandırma yönetmeni, görsel efekt uzmanı, V F X'çiler vesaire bunlar için asgari bir rakam tablosu var. Buradaki miktarları yine yazabiliyorsunuz. Günlük, haftalık olarak burada belirtmiş. Onun dışında e, sinema ve televizyon sendikası var. E, bu sayfanın Instagram hesaplarında vesaire işte yine yönetmen, yönetmen yardımcıları vesaire için rakamlar belirleniyor. Yine bunun dışında reji asistanları platformunda e, yine asgari rakamlar belirtilebiliyor. İşte bu gibi yerlerden rakamları e, öğrenip, en azından asgari rakamları öğrenip buraya tabloya tek tek uyarlıyorsunuz, yazıyorsunuz.
Umarım anlaşılmıştır. Sıkıcı olmadan, ya gerçi ne kadar sıkıcı olunmayabilir bilmiyorum yani sonuçta bir ayrıntılı bütçe ve finans planı anlatmak. Ama umarım çok sıkmamışımdır. Haftaya daha eğlenceli konularla aynı gün ve aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.